Herkese merhaba, ben Umut Berkay. Arkadaşlar Muck adında bir oyun oynuyoruz. Yanımda Faruk, Fatih, Buğra var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl giriyoruz şimdi şimdi oyuna? Fatih, Faruk mu başlatıyor?
Bas bas bas.
Giriyoruz. Oyunu
Başlıyor.
Ben ready'yim.
Ready. Oyunu Faruk dışında bilen kimse yok. Faruk yönlendirecek herkese. Evet, başladık.
Ha tamam gir.
Oo, çok güzel bir yere başladık. Mağara. Mağara.
Aa ben
Mağara. Mağara.
Ya bir sus be kardeşim ya.
Ya bir dakika bir durun.
oyun.
Mağaraya nasıl gireceğiz? Kazmamız yok.
Ben ta taş topla Buğra, taş topla.
Gel gel.
Etrafta küçük Etrafta küçük taşlar var, onları toplayacaksın E'ye basarak.
Aa zombi mi? Kaç lan kaç. Ben workbench'i yapıyorum hemen gelin.
Ben ağaç kırıyorum, tamam ağaç kırıyorum. Tamam geldim ben şimdi workbench nerede? Elma topladım yerden bir tane.
Dur dur koyuyorum dur geliyorum.
Ben elma topluyorum, ben elma topluyorum.
Mağaranın dibine koydum.
Oha burada re- altın var lan.
Bir şey buldum, mantar topladım yerden.
Bunlar firmiş ya. Bunlardan yapılmıyor. Dur ağaç.
Ya ben yerden bulduğum her şeyi topluyorum ya. Ne yapayım Fa Fatih ben? Faruk ben?
Kazmayla taş yap sen zahmet.
Balta yaptım. Ben balta yaptım, ağaç kıracağım, ağaç ağaca çalışacağım. Karnı acık acıkan var mı?
Aa.
Karnı acıkan.
Sen acıkınca
Bende elma var, elma var bende, o yüzden dedim.
Bu oak hayır. Bu oak'ı da kıramıyorum abi. Heh, iyi buldum.
O kıramıyorum ben ya. Bu altın baltam var benim, balta yaptım ben.
Tamam işte balta lazım onun için. O zaman taş balta istiyordur. Biraz da taş toplamamız lazım.
Tamam.
Tamam.
Ben ben de ben de balta ben baltayla kırıyorum. Siz taş toplayın. Sa tamam.
Ben taş topluyorum şimdi.
Bu arada Faruk, biz ne yapacağız şimdi bu e, şeyleri nasıl alacağız? Sandıklar var burada.
bunları gece geliyorlar, onlardan koyun toplayabiliyor.
Ne diyor bu?
Hadi bakalım.
Ben burada kömür buldum.
Bugün bitirebilir miyiz sence bu oyunu? Oyun kısa mı uzun mu?
Ya ölmezsek biter. Ölürsek
Biri ta ineklerin yanına gitmiş. Kim o?
Aa, bu benim. Taş topladım biraz.
dur dur hemen. Taşımız var mı? Taş, taş atın biriniz. Taş at, taş taş taş.
Q ile mi atılıyor? Neyle atılıyor?
Taş taş.
Bende dört tane var taş.
Baba.
Dört tane.
Ben sadece wood var. Bark ne? Ha şey basitten bark yapacağız.
Bark yapacaksın, o barklarla yapılıyor işte. Aa, zombi var ileride galiba.
Tamam dur.
Zombiler var burada. Aa, bana zombi bu. Elf gibi bir şey lan bu, zombi değil ki. Ha aynen. İnek. İnek inek öldürdüm. Kahrol inek. Ben sana vurabiliyor muyum?
Abi biraz.
Bana niye vuruyorsun?
Siktir.
Ben inek öldürüyorum.
Geliyor. Ge- gece geliyor. Şuraya gelin. Beyze gelin. Beyze gelin.
Buğra çıktı bu arada arkadaşlar. O ironları tahta kazmayla kırabiliyor muyuz?
Benim enerjim.
Kırılıyor, kırılıyor, kırılıyor.
Kalınca yazıyor zaten.
Sen sen niye çaldın benim şeyimi?
Lan burada bir yaratık var.
Lan dal dal dal.
Arada şu anda beni kurtaran kişi şey bu Buğra oldu. Buğra oyundan çıkınca karakterine saldırdılar.
Ne oluyor lan?
Buğra oyundan çıkıyor, karakteri hala oyunda mı?
Evet. Bana iki odun versenize.
Bende hiç odun yok. Aa, varmış lan bende bayağı odun.
Siktir lan.
Buğra, Fatih, Faruk ta
Ya bir sus be kardeşim ya.
Faruk sen bayağı şeysin bu arada. Sana et vereyim mi? Ama bunlar çi çiğ et.
Hayır. Hayır.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti mi?
Aa Faruk, Faruk.
Dur.
Dinozorlar geliyor. Dinozorlar geliyor. Jurassic Park'tayız. Aa zombi. Aa. Ölüyorum. Ölmüyormuşum lan, canı bayağı varmış benim.
Gün bir bitti, gün bir bitti, tamam, yırttık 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 tamam.
Fırın yapsanıza, fırın fırın yap Faruk. Ben et topluyorum bayağı.
Benim fırınım var.
Aa bunlar da.
Benim canım az.
Aa gel buraya. Burada biri var, hırsızlık yapıyor. Ha, Tyronix'miş lan o.
Yapmıyorum lan. Altını lan.
Şey, seni o şey elflerden sandım.
O sandıkları açtıkça şöyle oluyor. Bana bakın, bana bakın şu an dedi.
Aa zıpla, ben hiç zıplamadım lan oyun boyunca. Faruk şey yapabilir misin sen? Ee, fırın. Sen ben geleyim oraya, benim yemeklerim var bayağı yemek.
Ben taş topluyorum.
Ben açlıktan öleceğim bu arada.
Anasının a...
Bana ye, ye, bu şeylerden yiyeyim mi mantarlar?
Evet benimki öyle.
Zehirli midir mantarlar? Ma
Ama sarıysa eğer.
Benimki pembe, yemeyeyim mi?
Yok yeme.
Re gökkuşağı renginde bir şey yedim.
Sen benim yarrağımı ye.
Sus be terbiyesiz.
Olur olur yeriz yeriz.
Pembe pembe var, yiyeyim mi pembe?
Nasıl yemek yiyoruz? Bende bayağı taş var. Ben bayağı taş topladım da köy gibi bir şey buldum ben.
Buraya gel buraya. O köy değil işte, orada evler falan var. Oradan da sandık falan çıkıyor bayağı.
O hırsızlardan var burada yine.
Tamam ben bir şeyler buldum.
Lanet olası düşman. Aa iki tane var. İki tane var. Aldım, ikisini de aldım. Aa bir tane daha var burada.
Ya.
Yani doğu burada doğuyorlar lan.
Geliyorum ben, dayanabilirim. Canım canım yeterli benim.
Burası spam bölgesi herhalde onların. Ben inek topluyorum bayağı. Şey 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 e, yemekleri pişirelim mi artık? Yemekleri pişirek bence. Kömür kömür ben kömür koydum, demirler pişiyor.
Ha, onu baştan.
Ama demirler yerine pişi furnace yapabiliyor muyum ben furnace?
Kaldron yapmam lazım.
Kuşağı bir tane flint var.
Ben niye şey yapamıyorum? Ben niye sadece aa ben şey yaptım yanlışlıkla, duvar yaptım. Koyayım mı duvar?
Canavar geliyor, canavar geliyor. Alo.
Benim canım çok az. Öleceğim. Aa öleceğim.
Tamam ben hallederim bunu. Lan bana saldırıyor.
Aa sen, sen, sen ben Faruk sen sanıyorum.
Dur tamam hallettim.
Faruk Fatih hayatını kurtaracağım. Arkanda Fatih, arkanda.
Hallettim. Tamam bir dakika. Tap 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 çabuk çabuk çabuk.
Ben şuraya duvar koyacağım, gelin. Şuraya duvar koyayım.
Çok fazla peşimdeler.
Aa!
Ben öldüm arkadaşlar. Umut Berkay'ı izliyorum şu anda.
Tamam, Umut beni kesti.
Diğerinin canını azalttım. Tam kestik. Faruk şu...
Abi benim bir beni bir kaldırsanız ayağa kaldırabiliyorsanız. Bir tane daha koy şimdi, gelecek onlar. Geliyor bir tane sağınızda.
Aa!
Aa, yukarı beni canlandırmak için yukarı çıkmanız gerekiyormuş.
Tamam, ben ölmezsem yapacağım. Aldım. Tamam. Bu Faruk bana yemek varsa acil atman lazım, biliyor musun?
Benim öldüğüm yere baksanıza, benim üstümde bir sürü yemek vardı. Gökkuşağı yemeği bile vardı. Yine abi yiyin. Aa, ben az daha erken gelseydim oluyordu ya. Ben gittim galiba ya. Beni bir kaldırabileydiniz. Tamam, Umut çıktı yukarı. Hah tamam geldim.
Sen
Aa.
Faruk yemek varsa acil ısıtsana.
Oğlum bütün taşlarım düştü, aldınız ya. Umut aldı.
Bende elli üç tane taş var. Bende elli üç tane taş var. Faruk bunları içeri taşımamız lazım. Faruk ben duvar öreyim mi etrafa? Bende yemek var da yedim hepsini galiba. Yok duruyor yedi tane. yedi tane koydum da pişiyor, pişiyor mu bunlar?
Bir dakika lan.
Faruk bunlar niye pişmiyor?
Aa ben bunu buradan almalıyım, dur aldım.
Ben buraya duvar koyuyorum.
Bir dakika, benim yirmi dokuz tane altınım vardı, onlar ne oldu? otuz altı tane olmuş lan.
Anasının a...
Ben yirmi dokuz tane topladım, adam bana otuz altı tane verdi. Bu sandık var, bu sandık. Bu pickaxe var abi burada. Açmadınız mı bu sandığı?
Ver ver ver.
Ya siz nasıl şeysiniz ya? Abicim arkanızda sandık var, hiç mi görmediniz ya?
Bu arada benim gerçekten bayağı yemeğe ihtiyacım var. Ben ağaç tahta kazmaya gidiyorum. Bende buldozer diye bir şey var bu arada. Buldozer ne işe yarıyor? Blue pill diye bir şey verdi bana. Bana zırh veriyormuş galiba. Ha, sandıkları altınla açıyormuşuz.
Pilleri koydum.
Ben yeni fark ettim o olayı.
Tamam öyle açıyoruz zaten. Gece oldu gece.
Bir şey söyleyeceğim, benim hiç şey, canım yok.
Tamam tamam ben korurum sizi, benim canım var.
Faruk'un da canı yok. Faruk'un da canı yok.
Tamam siz arkaya geçin işte, benim canım var. Faruk öldü.
Ben Faruk'un itemleri aldım.
Bu ne lan?
Ya, benim can senden daha fazla. Ben elinden birazcık daha yavaşlatayım bunları. Ben öldüm Faruk.
Benim yemeğim.
Fatih, Fatih, Fatih.
Ya bir sus be kardeşim ya.
Fatih'ten kaç.
Bir dakika dur, bir şeyler yiyeyim, bir şeyler yiyeyim.
Arkanda Fatih. Fatih yukarı çıkıp birimizi canlandırman lazım en azından. Ya, diğer türlü alman imkansız gibi bir şey.
Dur.
Bir tane daha vursan ölecek galiba. Aynen. Yukarı çıkıp birimizi e, canlan... Tamam günü atlattın.
Gün üç tamam mıyız?
Adam var orada, çok adam var.
Birimiz canlandırman lazım yoksa kurtulamazsın.
Dur hallediyorum. Kalk Umut.
Tamam. Ben bir yerden balta malta alayım şu saldırmak için.
Tamam kestim.
Ha sen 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 misin bu? Duvar duvarları yapmamız lazım bak duvar.
Ben öldüm arkadaşlar. Bu arada elli dört elli üç diyor lan, saniye var mı?
Ben öldürüyorum birini daha.
Hepimiz bir kere öldük. Süreye düştük o zaman hepimiz.
Evet döndüm.
Beni kaldıracaksınız mı?
Kaldıramıyorum şu anda.
Benim envanterim çok dolu Faruk abi.
Arkada sandık var, sandığa koysana mağaranın içinde.
San Aa bu sandık biz, bizim sandık mı bu?
Yeşil sandığa git. Hayır, oyunun mağaranın içinde sandık varmış. Hiçbiriniz de görmemişsiniz. Golden Pickaxe oradan aldım zaten.
Ben de ben şu an fark ettim mesela bak, o zaman bile fark etmemişim düşün.
Beni mi bir kaldırsanız ilk olarak ya? Beni unuttular ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Ben buraya elimde ne var ne yok hepsini koydum neredeyse. Altınlar duruyor bir tek.
Oh sonunda ya.
Kazma falan kaldı. Odunu alacağım ben. Odunla duvar falan yapacağım çünkü bizim ko- korunmaya ihtiyacımız var bence.
Bana da bir kılıç mı verseniz be?
Bende ben, kılıç nasıl yapılıyor? Bende kılıç yok mesela.
Anvil'dan mı yapılıyor? Tools, weapons buldum.
Ben birchwood ka- kasmıştım ben birchwood.
Iron bar. Iron barınız var mı abi, Iron barınız?
Ben hepsini koydum. Kapı var mı orada? Kapı. Kapı koyabiliyor muyuz?
Bridge.
Kapı var mı oyunda? Kapı koyabiliyor muyuz?
Kuzen attım kılıcı, al.
Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık.
Şırınga aldım ben de. Şır adrenalin var bende. Birchwood kasayım ben.
Bende balta var.
Birchwood ka- hayır şey balta, başka baltalardan. Fatih, Faruk, Faruk bir gelsene bende, bak şurada şey var. Şurada böyle e, e, şey, araba gibi bir şey var.
Odun baltayla mı alınıyor sadece? Yani odun baltayla kırabiliyor muyuz?
Şurada şey var. Bir tane e, chest var burada bir tane. Kömür kasıyorum ben şu an, kömür buldum.
Abi gene gece oluyor. Evde toplanın.
Birchwood kas Birchwood ka kasayım ben, kasayım Birchwood. Ev nerede, ev işaretli işaretli mi?
Kuzen her ihtimale karşı kılıcı çek.
Burada doğdu bir tanesi arkamda. Golem var Fatih. Faruk Faruk arkanda golem var.
Kazmam var mı benim? Kazmam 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 yok.
Öldürdüm.
Ben diğerlerini halledeyim o zaman. Siz on, boss'u halledin, benim kazmam yok çünkü. Tamam sen boss'u hallet işte. Biz yemek yesene kardeşim.
Tamam tamam.
Abicim evde toplanın, evde toplanın, eve eve eve. Duvarı koyun, son duvarı koyun. Dön az, dön dön dön. Eve girin, eve girin. Hayır bir kere de lafımı dinleseniz ne oluyor? Eve girin hepiniz diyorum. Sen dışarıdasın Faruk ya.
Zıplayamıyorum. Niye zıplayamıyorum?
Canın azal, hemen şeyin açlığın azalmıştır. Beni kaldıramaz, benim otuz saniyem var.
Far Fatih'in yetmiş yetmiş saniyesi var.
Hatta benim yetmiş saniyem var.
Yemek var mı bende? Yemek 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 yeme lazım.
Elma var. Faruk'un hemen yanında elma var.
Faruk nerede?
Faruk'un hemen arkasında.
Bir biriniz canlandırmam lazım benim. Aa, Fa Faruk'u canlandırabiliyorum, tamam.
Faruk'u kaldır.
Can arkadakine de al.
Ve benim canım çok az. Bekle, bir yemek falan varsa chest'ten alayım.
Sen de al Faruk.
Bende yemek var, pişiriyorum. Yemek pişiriyorum. Kömür de var bende.
Şu duvarı da abi duvar yerine bir kapı falan bir şey yapın da.
Tamam ben kapı kapı yeri koydum. Kapı yeri koyuyorum.
Bu duvarı ben yaptım. Faruk kapı yerini koydu.
Abi ben de koydum kapı yeri.
Duvarı da
Bende de var ama neyse. Yemekler pişmiyor. Ben kömür koydum da niye pişmiyor? Ha buna.
lan yarım saattir bekliyorum. Kimin aklına geleceğim diye. Kimsenin aklına gelmedim lan.
Amına kodumun hayatı.
Biz orayı nasıl kapatacağız peki?
Ha, kapı aralığı varsa kapının da olması lazım mantıken.
Tamam ben buraya da bir tane duvar koydum. Biraz ev dıştan yamuk göründü ama en azından korumak amaçlı.
Kim ok ne güzel.
Ben şimdi şey yapacağım. Ee, burada yine zombiler var arka tarafta. Yemek kasmamız lazım bizim bayağı. En büyük sıkıntımız yemek zaten bizim. Süt aldım bir tane.
Tamam yay yap. Yayı ilk kim yaparsa söylesin, ona doksan altı tane ok vereceğim.
Anasının a...
Bu ne? Bu ne?
Bas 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 basma basma.
Ben kapının orada bekliyorum abi. Kaptan şu kapıyı kapatabiliyor muyuz ya? Aa, Mitril'den bir şeyler yapılıyor mu?
Kömür olan fırına koysun. Fırına ben altın koydum bayağı, altın pişirelim.
Aa, içeride doğdu, içeride doğdu.
Yok.
Meşale koysaydı keşke.
Tamam yok.
Meşale yapalım, meşale yapalım direkt.
Ama senin canın az, git. Gidin hadi. Kiminse artık gidin işte.
Faruk'un canı az, Faruk'un canı az. Tamam ben Faruk'u koruyorum.
Tamam gir içeri, gir gir. Bu sefer lafımı dinle, gir ya. Öldüm ben. Abicim şu kapı yerine duvar koysaydınız mı? Yani.
Oo benim canım çok az, benim canım çok az. Ben bir, bir tık kaçacağım Fa- Faruk.
Sabaha kadar kaçarsan yırtarız. Gerçi eşyalar yok olur ama olsun. E yine de sabah kurtulma ihtimali var yani. Ha güneş doğdu, tamam. Beşinci güne geldik.
Yerde elma vardı arkanda.
Arkana dön kuzen. Arkanı dön. Arkanı dön. Tamam, arkana doğru koş.
Sağ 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 sağ. Sağ sağ.
Benim
Two thousand years later.
Ha burada.
Arkanda var bir tane de kuzen. Arka arka gelsen. Tak geri vitese gel. Abi ben biraz mitril gördüm. Gidip biraz mitril keseyim. Oho, bizim evin var ya.
Faruk senin canın bayağı var. Senin sen, sen biraz
beş saniyesi var. Kaldır Faruk.
Aynen Faruk kaldıracağım.
Bu gece de abi şu...
Oo.
Evet abi kaybettik.
Olsun, video bayağı uzun oldu zaten. Bu videonun burada sonuna gelelim. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay.
Yeniden tüm periler omuz omuza sihrin izinde yürüyoruz. Seninle beraber hayallerimiz gerçek. Bu güç biziz ve o birlik.